Değerli abonelerim, İstanbul Beşiktaş'ta bulunan Aşiyan Müzesi'ndeyiz. Aşiyan Müzesi aslında şair Tevfik Fikret'in evidir. 1906-1915 yılları arasında bu evde yaşamış, planlarını kendisi çizmiş ve bu evi yaptırmış ve 1915'te de burada üst kattaki odada vefat etmiştir. 1940 yılında eşi Nazime Hanım'dan İstanbul Belediyesi tarafından satın alınmış ve 1945'te Edebiyat-ı Cedide Müzesi olarak bu ev bir müze olarak açılmış. Daha önceleri Eyüp Mezarlığı'nda bulunan Tevfik Fikret'in naaşı da 1961 yılında bu çok sevdiği bahçeye nakledilmiş. Hemen evin yanında Tevfik Fikret'in de mezarı bulunmaktadır. Tevfik Fikret evinin projelerini kendisi çizmiş ve Farsça yuva anlamına gelen aşiyan kelimesini de buraya isim olarak koymuştur. Bahçe içerisinde ahşap 3 katlı olan Aşiyan Müzesi'nin zemin katında idari bölümler var. Birinci katta edebiyatı cedidecilerin fotoğraf, kitap ve özel eşyaların sergilendiği bir oda ve Abdülhak Hamit'e ait kişisel eşyalar, tablolar, fotoğraflar, çalışma masası ve koltuklar bulunmakta. Abdülhak Hamit Salonu kadın şairlerimizden Nigar Hanım'a ait kitapları, fotoğraf, resim, şahsi arşiv ve eşyalar da sergilendiği ikinci bir oda daha bulunmakta. Tevfik Fikret'e ayrılmış olan ikinci katta şairin yatak odası, çalışma odası bulunmakta. Şairin yaşadığı yıllarda yatak odası kullandığı odada şahsi eşyaları, vefat ettiği yatak ve Mihri Hanım tarafından şairin yüzünden alınmış olan maskın kopyası da hemen aynı odada bulunmakta. Yine burada Şehzade Abdülmecid Efendi'nin Tevfik Fikret'in Sis şiirinden esinlenerek yaptığı ünlü sis tablosu da bulunmakta. Yine Abdühak Hamit'in bir tablosu ve Tevfik Fikret'in otoportresi de müzenin içinde sergilenmekte. Üst katta bulunan Tevfik Fikret'in yatak odasının camındansa harika bir manzara izlenebiliyor. Bu manzara İstanbul Boğazı'nın Anadolu yakasını tamamen net olarak görebileceğiniz ve buradaki özellikle Küçük Su Kasrı başta olmak üzere tarihi yapıları, yalıları izleyebileceğiniz doğayla buradaki mahallelerin iç içe halini size gösteren çok güzel bir manzara. Çok güzel fotoğraflar buradan çekilebilmekte. Aynı şekilde bahçeden de bunları görebilmektesiniz. Tevfik Fikret önemli bir şairimiz ve evinin müze olarak korunuyor olması ve İstanbul Belediyesi tarafından hala da buranın işletiliyor ve korunuyor olması çok güzel. Bir giriş ücreti yok. Geldiğinizde burayı rahatlıkla gezebilirsiniz. Bir yokuşun başında ancak kısa bir yokuş. Evde kagir, taş yapıların bir arada bulunduğu çok güzel bir yapı. Mutlaka gezmenizi, görmenizi tavsiye ederim.